Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün hep bir video ile karşınızdayım. Ve bugün beş bin üçe üç yapar kazanacağım. Son üç tane kaldı. Düşük kupa bir karaktere geliyor. Ne olabilir? İlk maçımı yine yere atayım hadi. Tam açtık. Karşıda Mina var. Bir dakika. Kişi hadi be, ölmesem güzeldi. Kesim gitti bu arada. Haçtırım. Bir kez de vursam ölecek ya. Aksesuar. Keser miyim? Oğlum Mister P'nin su tuvaleti var ya, bir batıldı. Ultili stili. Tam kestim onu. Atar mı baş? Atamaz büyük ihtimal, atamadı. Ulti olmadı. Tam kestim onu. Seçtil de öldü. Maçın başına bırak götürdüm de şimdi idare eder. Ver bana. Atar mı? Ultiyle olmadı. Bir tane ulti atamadım da atar mı bizimki, atar. Attı, tam güzel. Bir dakika. Tam kestim çok rahat. Ayağımdan bana yaklaştı, hiçbir fikrim yok. Tamam attım. Oha, adamın üstüne attım. Tamam güzel, bizimki attı, iki tane attı ya adam zaten. Maçın adamı kim ne büyük ihtimal karşıdaki Mina. Yok lan, ben olmuş. O adamla kötü değildir yanlış maçta elli kilom varmış lan. elli dokuz bin altı yüz ile bayağı bir az kaldı. Karakter değiştirelim hemen. Son iki maç kaldı. mister P olabilir. Ya da Lumi mi olsun? Yok, şöyle alayım bari. Yeni, yeni kostüm geldi onda.
Tamam başladık. Karşıya bot attı galiba. Bu kostüm nasıl aldığımı anlatayım. Benim bir tane arkadaşım var, YouTuber. Supercell Kreatör. sekiz bin abonesi falan var. Ee, bir tane video çekiyor herhalde. Ders, e, bazı klanlara gelip bazı kişilerle oynar herhalde. Adam iki kişiyle yapmış. Üçüncü, üç kişiyle yapacaktı. Adam bulamamış bir türlü. Sonra geldiler işte. Ben tamam geldim video alırım. İkinci olduk maçta. Kostüm aldım bugün. Bedavadan güzel bir tane kostüm. Zaten kostümün süresi ders kalmıştı. Bu videoda trollü o da. Ben de videodan yararlandım biraz. Bu arada Bali ile de çok güzel kazandık. Bir maç mı kaldı? Evet, bir maç. Ne alayım? Ne olabilir? Bayağı düşük karakterlerle oynadım. Biraz yüksek alayım. Mesela yok, Max değil de Dynamike. Dynamike'de bayağı bir kostüm var da. En son bu akşam çıkartmıştım. Bu kostümle oynayayım. Neyse, bütün kostümleri var Dynamike'ın. üç tane kostüm yok. Ve beş bin üç yüz yaptım. Ama maalesef kurtaramadım. Öylesini göstereceğim şimdi. Kostümü aldım da küçük bir problem oldu silindi. Şey, öylesini göstereyim hemen. Burada güzel bir tane kill aldım. Bu Mortis bütün maç isimden geçti resmen benim. Burada galiba bayağı pozisyon kaçırmıştım. Ulti falan kaçırmıştım acaba herhalde galiba. Evet, ultiyi çöpe attım. Burada kesin aldım galiba Multi, e, Frank'ı. Mortis de burada isimden geçecek. Burada aslında topu güzel kaptık da. Adamlar iki level kal, bizimkiler bile iki kaldığı için pozisyon gelişmedi. Burada neredeyse değil olduk. Ultim güzel kurtardı. Frank'ını aldım. İkilerin ultini doldu tekrardan. Topu da kaptı bizim. Draco yere attı. Burada ultim çöpe gitti. Burada güzel bir ulti kaçmıştım diye hatırlıyorum ben. Ya da sonraki pozisyon olabilir. Burada boş kaleye atamadı bu. Büyük ihtimal oto baştı.
Böyle ultim tekrar duracaktı galiba. Evet, böyle çok güzel bir kill aldık. Bayağı şans skill'i. Böyle bir, bir topu bana bırakıyor saçma bir şekilde. Kendisi çok rahat atardık da. Bana bıraktığı için atamadık. Burada topu alıp rahatça gol atabileceği ileride atmıyorlar. Bu sensiz bir şekilde kaçırdık golü. Uzatmanı göstereceğim bir de. Burada Loka neden söyler ki oğlum bir insan. Ultisi falan varken. Köşede vursa gol. Gol olmasa bile denen, denen en azından. Burada Frank da kaçırdı net bir golü. Şanslı burada. Draco ultiyle adamın işlerinden geçti. Bunu da bir zahmet atışın. Em emoji atıyor bir de. Bu şekilde beş bin üç yaptım. elli dokuz bin altı yüz kupada aldım. Ne gelmiş? bin altın tam güzel. Bir dakika tıkladım. Kalite tıklayacaktım. üç elde alayım buradan ve efsanevi. Tıklarım ne gelecek? Bir bir kostüm dandik. Bir bir de güzel kostüm yok ki arabileceğim. Bir tol bir var. Bir de oyuncu bir mi nerede? Evet, tol bir ve oyuncak bir var. Tamam başladık. Şimdi Yukarı nükleeri. Mekke'ye gideyim dedim. Mina ile gelecektim de vazgeçtim. Gel takım. Lütfen takım. Şu Mayıs'ı en nefret ettiğim karakterlerden biri. Sana başlamam lazım. Mekke'ye bin yüz on ikiye kadar çıkmıştım bu sezon ilk günlerde. otuz dördüncü. otuz dördüncü yıldım Türkiye'de. Dünyada üç yüz mü dört yüz mü geldim acaba herhalde yükseldim. Sonra birkaç gün falan bir kaçmadım okul yüzünden falan. Sonra tekrar bir kaçayım dedim. bin doksana düşmüş, düşürmüştüm. bin kırklara falan düştü birkaç gün içinde. Sonra bugün bir oynadım, bin kırk yaptım, bin otuza düşmüştür. Onda şeyle benim YouTuber arkadaşlar yaptım işte.
Sonra biraz daha kaçayım dedim, bir güldüm valla. dokuz yüz altmışa kadar düştü. Neyse ki sonradan düzelttim bayağı bir. Hayır. Altıncı olduk. Ve sonra da bin on iki. bin otuz falan çıkarttım bugün tekrar da. Yani bayağı bir düşürdüm. Kolay üstü gireyim. Arkadaşlar adama bakar mısınız be? Bu hesapta tuhaf bir şeyler var. üç ve üçe bakın. Bir de toplam kupasına bakın. Tüm zamanlar kupasına. Bu mümkün değil. yüz yirmi sekiz sefer. Sadece Frank kaçmış. Sonradan kupa düşürdüğü karakterler yok. Hepsi bilinci şeyde. Tuhaf bir şey. Neyse. Oynayayım hemen. Tamam başladım. Direkt alayım ki. Bu var bir tane problem olabilir. Buraya girmezse bu çok güzel. Ne var burada? Spike. Buradaki yükü alayım hemen. Burada mı Spike? Evet. Hayır. Oğlum herkes pushlar. Yeter. Bak şu dokuz yüz elliler seriden daha daha zor. bin elli kupalardan falan. bin altmış bin yetmişten bin yüz kupalar yapıyorlar. Ama bu kupalarda genelde herkes pushlar bak dokuz yüz ellilerde. dokuz yüz yetmişler falan da daha basit de seksenler falan. Şu ellileri geçtim işte direkt orada. Teşekkürler. Lan yanlışlıkla kestim adamı teşekkür ederken. Şaka gibi. Ulti atacak. Ulti kaçayım buradan. Daha Kurov gelme. Oğlum oradaki kolaya şu bayağı üzüldüm daha. O an işte ben açsam acaba neler derdim adama. Neyse şunu onu da beceremedim. Hayır. Hadi beşinci olduk. Kötü oldu bu. Neyse dokuz yüz yetmiş çıkarttım tekrardan kolları. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.